Mesela İslamiyet'te Allahu Ekber kelimesi biliyorsunuz ekber tafdil anlamında gelir. En büyük. İyi de Allah ile kıyaslanacak olan biri yok iken bir hakikati vardır bu ifadelerin kullanmasının, o da şudur. Sen Allah'ı ne kadar büyük biliyorsan Allah senin bildiğinden daha büyüktür demektir. Çünkü herhangi bir şeyle kıyaslamıyor. Senin Allah'ı bilmenle kıyaslıyor. O yüzden Allah mevcudu meçhuldür. Yani ne demektir? Senin bildiğinden daha büyük olan varlıktır. Çünkü ben kayıtlı olmak, mukayyet olmak hasebiyle gayri mukayyet olan birinin sıfatları dışında bilme şansım yoktur. Bundan dolayı İslamiyet Allahu Ekber kelimesini çok kullanır. Yani namazda kullanır, kamette kullanır, namazın bölümlerinde kullanır, hacda kullanır, selada kullanır, ezan her zaman kullanır. Niye kullanıyor? Aklın idraktan aciz kaldığı bu büyüklüğü kalp telkinle anlasın diye. Çünkü Allah'ın büyüklüğünü ifade etmek için getirdiğimiz her şey ancak ve ancak bizim bilebildiğimiz sınırı gösterir. Allah'a ait olan sınırı göstermez. Allah deyince veya Allah semidir, işitendir deyince veya Allah basirdir, görendir deyince bizim ifade ettiğimiz bu mana Allah'ın bir, bir görmesine, bir işitmesine ilişkin bir seviye bilgimizin olduğu anlamına gelir. Allah'ın tam olarak bildiğini bildiğimizi ifade etmez.